Yaşıyoruz. Malumunuz 31 Mart'ta Türkiye çok önemli bir seçime gidiyor. Yerel seçimleri yapıyoruz. Türkiye şehreminlerini seçecek. Şehirlerini, ilçelerini, beldelerini kime emanet edeceğini halkımız karar verecek. Heyecanla o seçime hazırlanıyoruz. Seçimin doğal bir süreci var. İşte belediye başkan adayımız açıklandı. Daha sonra meclis üyesi adaylarımız var. O adayları zaman zaman sizlerle tanıştırdık. Onların başvurularını kabul ettik. Süreç yaklaşık bir hafta 10 gün sonra resmi olarak tamamlanacak. Ondan sonra da inşallah sahaya tam bir şekilde çıkacağız. Hala sahadayız. Biz zaten 2 yıldır sahadaydık. Ama yoğun bir şekilde inşallah Mudanya kaybettiği 10 yılını 31 Mart akşamı Gökhan Dinçer kardeşimle beraber geri alacağız ve durduracağız. İnşallah zafer kazanacağız. Hep beraber kazanacağız. Bugün toplanmamızın sebebi hepinizin tanıdığı, çok sevdiğimiz değerli başkanım. Bizde Mudanya AK Parti'nin belediye meclis üyesi adayı oldu. Bizim zamanımız olmadı, onun zamanı olmadı. Bir türlü bu açıklamayı, bu toplantıyı yapmak istedik ama yapamadık. Bugüne denk geldi. Sürecin son zamanlarında. Onun için buraya geldik, geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Seçimlerin sonuçları itibariyle öncelikle genel olarak Türkiye'ye hayırlı olmasını ve özellikle de Mudanya'ya hayırlı olmasını, başta belediye başkan adayımız Gökhan Dinçer kardeşime ve bütün belediye meclis üyesi aday adaylarımız ve aday olacaklar hakkında hayırlı olmasını temenni ediyorum, dua ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sözü ben başkanıma vereyim. Başkanım buyurun.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkan adayım, sevgili basın, çok değerli STK başkanlarım, çıktığım bu yolda beni yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz yaklaşık 12 yıldan beri 13 yıla girdik. Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi'nde yöneticilik yapıyoruz. Bu beyanda bunun işte 9 yılı yöneticilik, başkan vekilliği, 3 yılı da başkan olarak devam etti. Bu süreçte gördük ki esnafımız aşırı bir mağdur oldu.
Biz de düşündük ki bu mağduriyeti gidermek için dedik yürütmede yer alalım. Ve geçmişte zaten AK Parti'de bir yöneticilik yapmış kardeşimiz olarak çıktık bu yola. Bugün geldik buraya. Daha önce Osman Başkanımın dediği gibi başvurumuzu yaptık ama basına da bu açıklamayı yapalım istedik. Bu yüzden sizlerle beraberiz. Hepinize tekrar ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Tabii bir araya gelmişken, yani toplantı Tahammül İlhan Başkanım sayesinde ama belediye başkan adayımız yanımızda. Onun da sizlere söyleyecekleri var. Birkaç cümlede başkan adayımızdan alalım.
Evet.
Buyur başkanım.
Evet. Çok değerli dostlar, hoş geldiniz. Değerli STK temsilcilerimiz, çok değerli basınımız. Tabii Tahammül abiyi hepiniz yakından tanıyorsunuz. Yıllardır memleketimize hizmet üretiyor, katkı sunuyor. Bizim de tabii Tahammül amcayı ben şöyle tarif ediyorum. Benim Tahammül amca diye tarif ediyorum kendisine. Ona abi demiyorum, amca diyorum. Ve aynı zamanda da ben Tahammül amcamı Mudanya'nın amcası olarak değerlendiriyorum. Tabii bu yaşının büyük olduğunu çıkartmasın. Onu kastetmiyorum ama hani bir bizim toplumumuzda bir amca kültürü vardır ya, abi abidir ama amca amcadır yani. Tahammül amca bence Mudanya'nın amcası. Sağ olsun o da bizimle beraber olmak noktasında biz kendisiyle istişare ettik ve o da bizim yanımızda yer aldı ve bu süreçte de Mudanya'mızı hep beraber hizmet edeceğiz. İlk günden beri ifade ettiğimiz gibi biz Mudanya'mızı sizlerle beraber yöneteceğiz. Tabii o da Tahammül amca da bunların bir örneği olur. Neden? Çünkü esnafımız zaten kendisine güvenmiş, takdir etmiş, çok önemli bir görevi tebliğ etmiş. Yıllardır esnafımızla bir arada. Bizim için esnafımız çok kıymetli ve değerli. Bu da Tahammül amcamızın da bizimle beraber olması bunun bir göstergesidir. Tabii bu akşamki toplanma amacımız Tahammül amcamızın aday desteği için geldiniz. Ben çok fazla söz uzatmak istemiyorum. Tahammül amcamızı yalnız bırakmadığınız için hepinize ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Hem partimiz için hem de Tahammül İlhan Başkanım için, Mudanya'mız için.
Mudanya'mız için.
Hayırlı olsun.
Peki, teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Peki sizlere